Maliyetler, maliyetlerin üretimle olan ilişkileri geniş kapsamlı bir konudur. Maliyetler üretimde kullandığımız girdilere yapılan ödemelerdir. Biz bu ödemeleri parayla yapıyoruz. Parasal ödeme yaptığımız bütün maliyetlere biz açık maliyet diyoruz. İşçimizin ücretini ödüyoruz, açık maliyet. Elektrik su paralarımızı ödüyoruz, açık maliyet. Vergilerimizi ödüyoruz, açık maliyet. Kiramızı ödüyoruz, açık maliyet. Parasal ödeme yaptığımız her şeyin adı açık maliyettir. Demek ki açık maliyette neye dikkat ediyoruz? Parasal ödemeler ki parasal ödemeler aynı zamanda muhasebe kayıtlarına geçtiği için de muhasebeleştirilebilen maliyetler olarak adlandırılır. Ama bir de girişimcinin ve iktisatçının kafasında yarattığı bir alternatif sistem vardır. Bu alternatiflerin getirilerine de biz örtük maliyet diyoruz. Örneğin